Sanem Hanım, e, yaklaşık bir iki dakika var. Bana bu iki dakikada bu pandemi döneminde özel sağlık ve tamamlayıcı sağlık hakkında ne anlat, sigortası hakkında ne anlatırsınız?
Ee, geçtiğimiz sene pandeminin doğal bir sonucu olarak aslında insanlar sağlıklarının değerini bir kere daha hatırladı ve aslında sağlıklarını güvence altına almayı bir öncelik haline getirdi. Aynı zamanda pandemi dolayısıyla kamu hastanelerinin yoğunluk ve ertelemeleri nedeniyle özel hastanelere olan ilgi arttı diye gördük biz de.
Hı hı.
S G K'nın kabul edildiği özel hastaneleri kapsayan ve devlet katkı payını içerdiği için tamamlayıcı sağlık sigortası daha uygun fiyatlı bir sağlık sigortası ürünü olarak müşterilerin ciddi anlamda ilgisini çekti. Bu sene çok fazla yaşadık. Tamamlayıcı sağlık sigortasına ciddi anlamda bir rağbet vardı. Bizim de AXA Sigorta olarak tamamlayıcı sağlıkta sunduğumuz sağlığın tamam ürünümüz bu dönem oldukça ilgi çekti. Ürünün S G K'lı ve en fazla altmış beş yaşında olmak dışında herhangi bir ön koşulu yok. Yakın bir zamanda ne kadar aslında elli dokuz yaşını kabul ediyorduk ama çok fazla ilgi gördüğü için ve biraz daha yaygınlaştırmak istediğimiz için ürünü altmış beş yaşa yükselttik.
Çok güzel.
Bir nevi uygun fiyatlı bir özel sağlık sigortası gibi tanımlayabileceğimiz sağlığım ta- tamam, her anlamda müşterimizin avantajlarını deneyimleyebilecekleri bir ürün. Ee, bir çok ciddi anlamda bir e, anlaşmalı kurum ağımız var. Aslında sektörde en geniş anlaşmalı kurum ağına sahip şirketiz diyebiliriz.
Anladım. Sanem Hanım, bir, bir, bir araya gireceğim de bir, bir, bir tamamlayıcı sağlık sigortasının fiyatı nedir?
Tabii, tabii.
Bir, bir, bana bir örnek verin de net elle tutulur bir şey olsun.
E, şimdi iki çeşit tamamlayıcı <laughs> sağlık sigortası e, diyebiliriz. Biri ayaktalı ve yatarak, biri de yatarak.
Peki. Tamam, ikisinden de örnek verin.
E, eğer ayaktalı, yani şöyle söyleyeyim, bin beş yüz lirayla yaş, yaş skalasına göre üç bin lira arasında değişen bir fiyat skalasında iyi bir ürün alabilirsiniz. Bu ürüne ek paketler de alabilirsiniz. Check-up paketi gibi, psikolojik danışmanlık hizmeti, diş paketi, diyetisyenlik paketi gibi. Hatta kadınlar için de doğum paketini de tüp bebek danışma, yeni doğan çocuk gibi pek çok ek teminat ürünü de satın alabilirsiniz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sanem Hanım. Ee, Hüseyin Hocam'la başladık. Hüseyin Hocam'la kapatalım. Bir iki cümleyle. Hocam size bıraktım.
Son, <laughs> son cümleyi herhalde.
Evet.
Ee, evet, ben burada gerçekten hastalarımda ben, beni ararlarken en çok sordukları bu sigorta olayıydı. Ben gerçekten Aksor Sigorta'ya gerçekten çok teşekkür ederim. İki yönden çok teşekkür ederim. Birincisi fiyat uygunluğu gerçekten son derece uygun. Bu birinci konu. İkincisi de e, bir şey yaparaktan yaş sınırını altmış beşe doğru çekmeleri. Çünkü bu yaş grubunda oldukça hastalıklar çok olduğu için sigorta şeyleri çok fazla yanaşmıyorlardı. Bu insanların da bir noktada gönüllerini rahatlattınız. Çünkü bu yaşlı insanlar icabına gidip hastanelerde bekleyemiyor. O kadar gelirleri belki olmayabiliyor. Ama bunun için gerçekten bu yaşı çekmenizden E, sanırım bir fedakarlıkla bir katkımız olsun diye düşündünüz. Bunun için de çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Bunlara gerçekten çok büyük ihtiyaçlar var. Çünkü sigor-, özel hastanelerde şimdi sizin verdiğiniz o bin beş yüz üç binlik rakamlar değil. En ufak bir şeyde yirmi otuz bin liralara çıkıyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir sigorta insanları çok rahatlatır gerçekten.
Peki hocam. Hocam size de çok teşekkür ediyorum. Evet.